Nispetinde. Yine bu ayet-i kerimede diyor, varisçiye vasiyetin mensuh olduğuna bir işaret var. Ne demek bu? Yani miras alabilecek kimselere ölen kimse, daha doğrusu ölmek üzere olan kimse, ben malımı üçte birini, üçte ikisini, üçte tamamını yahut dörtte birini, beşte birini veya şu kadarını şu oğluma, şu kızıma, babama, anneme vasiyet ediyorum diyemez. Neden? Çünkü onlar zaten miras alıyorlar. Başka birilerine, başka bir akrabaya, eşe, dosta, fakire, fukaraya vasiyet edebilir. Tamam? Şimdi bu ayet-i kerime Bakara suresinde bir ayet var. Orada diyor ki Allah Azze ve Celle El vasiyetu lil valideyni vel akrabin. Vasiyet anne babaya ve yakın akrabalara'dır diyor. Bil ma'ruf, marufla, iyilikle. Şimdi bu ayet-i kerimede, Bakara suresindeki ayet-i kerimede vasiyetin anne babaya, yakın akrabalara verilebileceğini ifade ediyor. Ancak bu ayet mensuhtur. Yani hükmü ortadan kalkmıştır. Hangi ayetle? Bizim şu an okuduğumuz Nisa suresindeki ayet-i kerimelerle, miras ayetleriyle, miras ayetlerine göre bir kimse miras alacak kimseye miras ayrıca vasiyet edemez. Evet. Tilke hududullah. Bunlar Allah'ın hudutları, sınırlarıdır. Varisçiye vasiyet etmek diyor. Miras alabilecek kimselere ayrıca bir vasiyette bulunmak hakkından daha fazlasını almayı gerektirir. Bu da Allah'ın hudutlarını aşmaktır diyor. Allah Azze ve Celle'nin hudutlarını çiğnemektir. Bir de bu konuda Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi vardır. O da şöyledir. La vasiyete li varisin. Varisçiye vasiyet yoktur diyor. Demek ki hem Kur'an'ın ayetiyle hem de hadisle varisçi olan miras alabilecek kimseye vasiyet yoktur. Yani buradan şu anlaşılmasın. Elbette ki bir takım şeyleri vasiyet ederiz. Yani şunu yapın, bunu yapın, şöyle yapın, böyle yapın diye. Bunlar değil. Mal, mal. Yani kendisine ait malı bir kısmını, bir parçasını şu oğluma, kızıma, babama, anneme veriyorum, ona bağışlıyorum, vasiyet ediyorum daha doğrusu, vasiyet ediyorum diyemez bu. Yoksa oğlum benim öldükten sonra işte şunları şunları ziyaret et. Oğlum öldükten sonra kabrimi bir karış yukarıdan yükseltme, sakın ha betonlama ha diye vasiyet eder zaten. Bu vasiyeti güzel bir vasiyettir, doğru bir vasiyettir. Bunu yapması gerekiyor. Yani vasiyetin içerik olarak baktığımızda parasal veya mal olarak değerindeki bir şeyi çocuğuna, yani miras alacak kimseye bırakamaz. Hadis.